Sevgili izleyiciler, Sağlığım İçin Her Şeyin bu bölümünde karaciğer hastalıklarını ve karaciğer naklini konuşacağız. Bu konuda bize Acıbadem Atakent Hastanesi Genel Cerrahi Uzmanı Profesör Doktor Remzi Emiroğlu bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Sevgili izleyiciler, sizler de bize her zaman olduğu gibi telefonla ulaşabilirsiniz. Arkadaşlarımız telefon numaralarımızı şu anda altyazıda ekrana getiriyorlar. İsterseniz yine bize e, sosyal medya adreslerimizden, yani e, Twitter, Facebook, Instagram e, adreslerimizden ve YouTube kanalımızdan ulaşabilir, takip edebilirsiniz. Evet, geri dönüşlerinizi bekliyoruz. Şimdi karaciğer hastalıkları dedim. Karaciğer hastalıkları deyince başlıca karaciğerde görülen hastalıklar hangileridir?
Ben öncelikle teşekkür ediyorum. Yalnız sizden bir istirhamım var. Bizi sadece organ nakli haftalarında hatırlamayın.
Evet.
Çünkü hakikaten bu programlara ihtiyacı olan ve bilgilendirilmesi gereken büyük bir toplumuz. Ee, öncelikle bunun için teşekkür ediyorum.
Rica.
Ee, karaciğer hastalıklarını ve karaciğer nakli için endikasyonları aslında üç ana sınıfta biz sınıflandırabiliyoruz. Bunlardan en önemlisi son dönem karaciğer yetmezliği.
Hı hı.
Son dönem karaciğer yetmezliği hastalıklarını böyle kısaca özetlerim ama buradaki farkı söylemek istiyorum. Son dönem böbrek yetmezliğinden biz biraz daha farklıyız. Son dönem böbrek yetmezliğinin alternatif başka tedavileri var.
Hı hı.
Ama son dönem karaciğer yetmezliğinin başka hiçbir tedavisi yok. Tek tedavisi karaciğer nakli. Bunun dışında karaciğer tümörleri, çeşitli işte mantar zehirlenmesi gibi, ilaç entoksikasyonu gibi akut karaciğer yetmezliklerinin de tedavisi karaciğer nakli. Son dönem karaciğer yetmezliğine sebep olan en önemli hastalıklar Türkiye'de aslında hepatitler, işte safra yolu hastalıkları ya da çocuklarda bazı metabolik hastalıklar gibi ama son zamanlarda bu yavaş yavaş değişmeye başladı. Hepatitlerin tedavisi çıktı. Hepatit C için çok etkili tedaviler var. E, Türkiye'ye de bu tedaviler geldi ve biz hepatit C sıklığının giderek azalmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Hepatit B de aynı şekilde işte aşılamalar, e, tedaviler ile onun da sıklığı azalıyor. Ama bu sefer neler artmaya başladı? Bu sefer işte fazla kiloya bağlı karaciğer yağlanmaları, işte alkol tüketimine bağlı karaciğer problemleri, işte zayıflama ilaçları gibi gibi ya da işte hani günümüzde ihtiyacımız olan enerjimizi arttıracak bazı ilaçların yan etkileri gibi bunlara bağlı karaciğer yetmezlikleri arttı.
Hı hı.
Ama en büyük sıkıntımız şu anda karaciğer tümörleri.
E, dünyadaki en sık altıncı kanser türü ama en sık üçüncü ölüm sebebi. Ve yılda bir milyon insan karaciğer tümöründen ölüyor. Tabii bunun aslında bir tedavisi var ama çok geç bulgu veriyor, çok zor bulgu veriyor. E, insanlarımız da sağlıklarına çok düşkün değiller hakikaten. E, böyle aradan çok uzun bir süre geçiyor, artık ilerliyor hastalık. Sonra insanlar hani son bir çaba, işte bizi kurtarın, işte hani bize bir şeyler yapın e, şeklinde geliyor ama tabii ondan sonra da yapacak çok bir şey kalmıyor.
Şimdi e, o zaman biraz karaciğer tümörlerini konuşalım. Şimdi karaciğerde olan her tümör bir kere kanser midir? Karaciğerin iyi huylu tümörleri de var mıdır?
Var ama karaciğerin tümörlerinin büyük bir çoğunluğu maalesef kötü huylu tümörler.
Hı hı.
Tabii ki kistleri var, işte adenom dediğimiz benin tümörleri var, e, ne bileyim foliküler nodüler hiperplazi dediğimiz benin karakterli tümörleri var. E, ama en sık tümörleri metastatik tümörler dediğimiz, yani ne bileyim işte iç organlardaki kanserlerin buraya yayılımı.
Hı hı.
Bunlarda nakil endikasyonları sınırlı. Yani her, evet, çok e, bazı ancak metastazlarda biz nakil yapabiliyoruz.
Metastaza bağlı olanlarda diyorsunuz değil mi?
Bizim esas sıkıntımız karaciğerin primer kötü huylu tümörleri.
Şimdi hemen devreye gireyim. Şunu öğrenmek istiyorum. Dediniz ki aslında sinsilerler, çok belirtisi yoktur. Ama yine de ilk zamanlarda bir takım alarm sinyalleri var mıdır karaciğer kanserinin ve ilerleyen dönemlerde hastalık biraz daha alevlendiğinde ne tür şikayetlere yol açabilir?
Şimdi karaciğer hakikaten çok değişik bir organ. Karaciğerimizin yüzde yetmiş beşini kaybetmeden bize bir semptom vermiyor. Ha, ne yapabiliriz? Karaciğer hastalığımız varsa, hepatit taşıyıcısıysak, hepatit B olabilir, C olabilir ya da ne bileyim şişmanlığa bağlı karaciğer yağlanmamız varsa, karaciğer tümörü olabileceğimizi aklımıza getireceğiz ve düzenli aralıklarla altı ayda bir işte ultrasondur, tümör markerlarıdır, karaciğer fonksiyonlarıdır, bunları te- takip ettireceğiz. Eğer bu dönemi biz kaçırırsak, ya her şey iyi gidiyor, işte ben her altı ayda bir kontrol olmak istemiyorum deyip de arayı uzattığımız zaman işte o zaman o tümör bir anda ortaya çıkıp hızla büyüyor ve belirli sınırları geçince de çok fazla bir tedavi şansı kalmıyor.
Peki şimdi karaciğer tümörlerine, karaciğer kanserlerine neden olan faktörlerden biri de hepatitler.
Kesinlikle.
Şimdi viral hepatitler ne kadar tedaviler de çıksa bu tedavilere henüz ulaşma konusunda insanlar bir sıkıntı da yaşıyorlar.
Evet, maalesef.
Bazı ilaçlar S G K kapsamında, bazıları değil.
Özellikle hepatitlerde hangileri karaciğer için risk e, taşır? Karaciğer yetmezliği ya da karaciğer kanseri açısından hepatit A var, B, C, D hepatitleri var.
Evet, onlar hakikaten <laughs> E F diye gidiyorlar böyle yavaş yavaş.
Evet.
Hepatit A'lar genellikle çocukluk çağında gördüğümüz, e, genellikle fazla da hissetmeden direnç geliştirdiğimiz ama çocukluk çağında çok nadir de olsa akut karaciğer yetmezliğine sebep olabilen ama akut karaciğer yetmezliğine sebep olmazsa vücudun bunu kendi direnciyle yendiği hastalık grubudur. Hepatit A'larla ilgili bir problemimiz yok. B'ler ve C'ler ya da B ile birlikte olan D'ler, ki D B ile birlikte oluyor. İşte bunlar e, karaciğer hücrelerindeki gen yapısında zaman zaman mutasyonlara sebep olarak e, karaciğerde tümör oluşumuna sebep oluyorlar.
Farklı tabii hastalıkları var hepatitlerin bir. Şöyle bir grup var. Ben çocukken hepatit geçirmiştim, iyileştim. Şimdi bir taşıyıcılar var. Özellikle hepatit B taşıyıcıları.
Evet, evet,
Bir de e, taşıyıcıların yanı sıra aktif hastalar, hastalık kronikliğe dönüşmüş kişiler.
evet,
Bunlardan hangileri özellikle daha risk altındadır ve tüm bu hepatit öyküsü olan kişiler için soruyorum. Ben geçirdim, bitti, artık bende bir şey yok mu desinler, yoksa belli aralıklarla gerek karaciğer yetersizliğinden gerekse de karaciğer kanserinden kendilerini korumak için bir takım tetkikler mi yaptırsınlar?
evet. Şimdi bu çok güzel bir soru. Çünkü bir grup hasta var ki hepatit B'ye karşı antikor oluşturan grup. Biz bunlara diyoruz ki siz hepatit B'ye karşı dirençlisiniz. Bunlar da genellikle çok da fazla bir sıkıntı görmüyoruz. Direnç oluşturdukları için herhangi bir şikayetleri yoksa takip olmalarına gerek yok. Ama bir grup hasta var ki bunlar direnç oluşturamıyorlar ve hepatit B antijenini vücutlarında taşıyorlar. Biz bunlara da taşıyıcı grup diyoruz. Bu grup içerisinde bir yüzde on kronik aktif hepatit dediğimiz forma giriyor. Yani artık karaciğerde bir iltihabi reaksiyon, bu virüslere karşı bir reaksiyon başlıyor. Bu grup en riskli grup. Yani bu yüzde onluk kronik aktif hepatit grubu en riskli grup. Hı hı. Bu grubun çok düzenli doktora gitmesi gerekiyor. üç ayda bir, altı ayda bir nasıl ayarlanıyorsa sıklığı düzenli kontrol olmaları gerekiyor. Hepatit B taşıyıcısı dediğimiz ama hani o aktif formu olmayan grup ise yılda bir hani düzenli bir şekilde doktora gitmeleri yeterli. Onlarda da genellikle çok fazla bir sıkıntı olmuyor. Ama onlara da aynı şeyi söylüyoruz. Ne bileyim işte alkol tüketmemeye dikkat edin. İşte ne bileyim çok fazla kilo almayın, karaciğerinizi yağlandırmayın. Ama onlar daha az riskli grup. O yüzde onluk kronik aktif hepatit dediğimiz grup, o grup Doktora ihtiyacı olan grup.
Sohbetimizin başında özellikle karaciğer yağlanması ve şişmanlığın da önemli bir problem olduğunu söylediniz.
Çok, çok.
Şimdi karaciğer yağlanması deyip geçmemek gerekiyor. Bu konuda da mesajlarınızı alayım.
Kesinlikle.
Çünkü organ nakli haftasındayız. Ee, bu haftanın önemi büyük. Çoğu kişi organ bulamadığı için e, şu an herhalde yatağa mahkum ya da hastanede yatıyor ya da yaşamını yitiriyor.
Evet.
Yani o yüzden sağlığımızı belki de yerindeyken değerini bilmek en önemlisi.
Kesinlikle. Yani kesinlikle çok fazla insan ölüyor.
Hı hı.
Yani Türkiye'de istatistikleri bilmiyoruz ama hani biz bu işin içinde olan insanlar olduğumuz için yani e, nakil ihtiyacı olup organ bulamayıp ölen o kadar çok insan var ki. E, tabii bunlar için e, aslında bazı şanslarımız da var. Nedir? E, en azından e, karaciğer yağlanmasını biz önleyebiliriz. Hani bunun için elimizde bir şey var. Spor yapabiliriz, günlük düzenli yaşam, işte fazla kilo almamaya çalışabiliriz. Hani bu grubu koruyabileceğimiz bir grup.
Hı hı.
Şimdi son zamanlarda işte biliyorsunuz kilo verdirme ameliyatları çıktı.
Hı hı.
Hani bunlar belirli endikasyonlar içerisinde hakikaten çok gerekli ameliyatlar. Bizim e, birkaç kez başımıza geldi. İşte bu kilo verdirme ameliyatı için hazırlanan hastalarda karaciğer tümörleri.
Hı hı.
Şimdi yüz kırk sekiz yüz elli kiloluk bir hastaya karaciğer nakli yapmak da çok zor.
Ya, tabii. Uygun karaciğer bulmak da çok zor.
E bunlar e, bulmak zor, ameliyatını yapmak zor, vericisi bulmak zor. Yani bu grup bizim artık en çok pro-, en problemli grubumuz olmaya başladı.
Hı hı.
E, çünkü hani çok fazla bir şey yapamıyoruz bu gruba.
Karaciğer nakline artık gelelim. Organ nakli haftasında da olduğumuza göre karaciğer naklini bize böyle madde madde sıralar mısınız? Hangi hastalara öneriyorsunuz?
Şimdi biz iki şekilde yapıyoruz karaciğer naklini. Bir, ölen insanların bağışladığı organlardan. İkincisi de hani yakın akrabalar, canlı bağışçılar. Şimdi Türkiye maalesef e, canlıdan nakilde işte milyon nüfus başına baktığımız zaman Güney Kore'den sonra ikinci sırada.
Hı hı.
Böbrek naklinde de birinci sıradayız. Fakat kadavradan nakile baktığımız zaman işte kırk beş kırk altı o sıralardayız maalesef. Bizim hedefimiz şu anda e, her yıl Türkiye'de işte iki bin iki bin yüz civarında beyin ölümü oluyor. Biz bu insanların organlarını alabilsek aslında, aslında çok fazla problemimizi çözeceğiz. Yani bekleme listesindeki hasta sayısı azalacak ve birçok insana faydamız olacak.
Karaciğer naklini şimdi bir herhalde son dönem e, Karaciğer hastalarına yapıyorsunuz. O son dönem karaciğer hastalarına da dediğiniz şey herhalde hem tümörü olanlar hem de biraz önce dediğiniz gerek mantara bağlı gerekse başka problemlere bağlı karaciğer hastaları giriyor değil mi?
Evet, evet.
Peki şöyle diyelim, canlıdan nakillere gelelim. Madem Türkiye'de canlıdan nakiller daha çok, e, kimler bağışçı olabiliyor Türkiye'de? Bağışçıda aranan bir takım şartlar var mı acaba?
Var. elli beş yaşından küçük olmasını, herhangi bir sağlık problemi olmamasını, ne bileyim şekeri olmayacak, tansiyonu olmayacak, astım gibi ya da ileri evre bronşit gibi ek hastalıkları olmayacak.
Hı hı.
Karaciğer fonksiyonları ve tamamen normal olacak. Hepatit B, C taşıyıcısı olmayacak. Tamamen gönüllü bağışçı olacak. Ve e, tabii ki bu işin belirli riskleri var. Bu riskleri bilerek, bunları kabul ederek bu işi yapması gerekecek.
Hı hı. Ee, nasıl çıkartılıyor vericiden e, karaciğerin bir kısmı? Ne kadarı bir de çıkartılıyor? Önemli olan o. Kalan kısım e, vericinin hayatını tehlikeye sokuyor mu? Daha sonra karaciğer kendini yeniliyor mu? Önce bağışçı açısından sormak istiyorum.
Ee, eğer erişkinse karaciğerin yüzde altmışı ile yüzde yetmişini alıyoruz. Geriye yüzde otuzu ile kırkı kalıyor. Fakat hakikaten çok enteresan bir organ ya. Yani yüzde altmış yetmişi aldığınız zaman hastalar böyle hafif bir böyle bir yorgunluk ameliyat sonrası hissediyor. Fakat dördüncü gün, beşinci güne doğru birden her şey düzeliyor.
Hı hı. Evet, evet.
Karaciğer aşağı yukarı eski büyüklüğünün yüzde altmışlarına ulaşıyor üç dört gün içerisinde. Ve ondan sonra zaten hastalar kendini gayet iyi hissettikleri için beşinci gün bilemediniz altıncı gün hastalar taburcu oluyorlar.
Hı hı.
Üçüncü ayın sonunda eski büyüklüğüne ulaşıyor ve ondan sonra karaciğerle ilgili bir daha herhangi bir problem olmuyor. Ama sadece bir kesi izi oluyor. Tabii bu kesi yerinin ufak tefek ağrıları bir süre daha devam edebiliyor. Ama karaciğerle ilgili üçüncü aydan sonra hiçbir sıkıntı yok.
Kadın erkek farkı var mı? Yani kadın bağışçı erkek bağışçıya verebilir mi? Ee, erişkin e, karaciğeri ya da çocuk karaciğeri tam tersine çocuğa ya da erişkine takılabilir mi?
Takılabilir. Ee, bizim için önemli olan kan grubu uyumudur. Bir de kiloların birbirine aşağı yukarı eşit olmasıdır. Yoksa kadın erkek bir şey fark etmiyor. Ee, tabii çocukların ameliyatı çok daha kolay.
Hı hı.
Ee, çünkü erişkin birisi verdiği zaman hani karaciğerden çok hakikaten ufak bir parça çıkartılıyor. Ameliyat son derece risksiz, son derece kolay.
Çocuklarda hani kadavra, yani beyin ölümü gelişen çocukların organlarını öncelikle çocuklar için kullanıyoruz. Ee, ama erişkine de takabiliyoruz. Çünkü doğduğu zamanki karaciğer hacmi, e, vücut oranı biraz daha büyük oluyor. Yani böyle bir on kiloluk bir çocuktan bile iricene bir karaciğer çıkabiliyor.
Erişkine nakledilirse eğer çocuğun karaciğeri, e, nakledilen kişide de zaman içinde karaciğer kendini yeniliyor değil mi?
Tabii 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 büyüyor. Yenilemekle büyüyor, daha da büyüyor. Çok hızlı bir şekilde onda da büyüyor.
Şimdi ama tabii şu var, karaciğer çok önemli bir organ. E, karaciğerde e, bir iflas ettiğinde diyaliz gibi bir şansı yok değil mi karaciğer hastasının?
Yok, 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 yok.
Peki nakli nasıl yapıyorsunuz? Canlıdan e, çıkartınız, aynı anda mı ameliyatı alıyorsunuz?
Aynı anda ameliyat alıyoruz. Bir ekip alıcının başında, bir ekip vericinin başında oluyor. Genellikle üç saat, dört saat civarında vericinin karaciğeri hazır oluyor. Alıcının da işte bütün damarları çıkartılmış, safra yolları hazırlanmış, hani klemp koyup çıkartacak pozisyona gelmiş oluyoruz. Sonra iki oda arasında bir e, hani konuşma geçiyor. Yani iki tarafta hazırsa e, burada karaciğeri çıkartıyoruz. Öbür tarafta da karaciğeri çıkartıyoruz. Bir masada bazen kısa bir hazırlığı oluyor takılacak karaciğerin. Onu yapıyoruz. Sonra götürüp bu tarafta e, alıcıya bunu nakledebiliyoruz. Aşağı yukarı böyle dokuz saat on saat civarında bu iş sürüyor. Ve hakikaten e, gururla söylüyorum. Türkiye bu konuda çok çok iyi bir ülke.
Ben de şimdi sizi dinlerken şunu düşündüm. Aslında dokuz on saat e, sürüyor. Hem hastalar, hasta yakınları için çok zor, e, umut dolu bir bekleyiş ama zor bir bekleyiş. Aslında sizler de gerçekten hani çok büyük dualar alıyorsunuzdur bu yaptığınız işlerle. E, gerçekten hani Türk tıbbı da çok iyi yerde. Ben her zaman hani Türk hekimlerine de kendi ailemde de bir şey olduğunda çok seve seve e, güvenmiş, e, hastamı kendimi teslim etmiş bir insanım. Artık programın sizle ilgili bölümünü kapatacağım. Organ bağış haftası. E, zaten böyle bir şey bile e, çok üzücü. Demek ki organ yok ki organ bağış haftası. Neler söylemek istiyorsunuz? Şu an sağlıklı olan, hiçbir problemi olmayan, ailesinde de hiçbir organla ilgili problemi olmayan bizler gibi insanlara neler söylemek istersiniz?
Valla kimin ne zaman başına geleceği hiç belli değil. Ee, demin de söyledim. Yani Türkiye'de çok bir şey istemiyoruz aslında. Bu iki bin yüz iki bin iki yüz kişilik bir beyin ölümü oluyor. Yani hani doktorların bu hastanın beyni öldü dediği bir grup hasta var. Sadece bunların organlarını alabilsek, sadece bunlar organlarını bağışlasa bir sürü problemimizi çözeceğiz. Yani beni hayatta en çok etkileyen şeylerden biri şudur. Ameliyathaneye giriyoruz. Alıcı ve verici akraba, işte oğlu olabilir, babası olabilir. Yani Alıcı için mesela oğlundan almak o kadar zor bir psikolojidir ki. Ama tabii bu ölümle yaşam arasında bir çizgi. Yani insanlar bunu kabul etmek istiyor, etmemek istiyor. O anda o kişi size bakıyor ve önce Allah'a sonra size emanetim diyor. Yani bu bazen hakikaten yani ikisini yan yana gördüğünüz zaman insanı çok etkiliyor.
Evet. Aslında tabii ki canlıdan vericilerde karaciğerinin bir kısmını bağışlayan insanlar da çok büyük bir fedakarlıkta e, bulunuyorlar.
Çok, çok.
Ben çok teşekkür ediyorum sağlığım için her şeye katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Profesör Doktor Remzi Emiroğlu biraz önce çok önemli bir noktaya değindi. Hiçbirimiz aslında başımıza bir hastalık gelmediği takdirde on, onunla yaşamanın ne kadar zor bir şey olduğunu, o konuda hasta olmanın ya da bir hasta yakını olmanın ne tür zorlukları olduğunu bilmiyoruz. Aslında acılar evler içinde yaşanıyor ve evler içinde kalıyor. Bu yüzden madem bugün böylesine güzel bir anlamlı program yapıyoruz, lütfen sağlıklıyken organlarınızı bağışlayın. Organ bağışı gerçekten hayat kurtarıyor ve belki de en güzel insan için dua alacak görevlerden biri de oluyor. Evet, e, sağlığım için her şey devam ediyor. Gene önemli, sağlığınızı ilgilendiren bir konuyla.